Şit aleyhisselam ve Resulullah'ın nuru. Allahü Teala, Adem aleyhisselamdan sonra oğlu Şit, Şiz, aleyhisselamı peygamber olarak gönderdi. Adem aleyhisselamın oğullarından Habil ile Kabil arasında çıkan anlaşmazlık neticesinde Kabil, Habil'i öldürünce Allahü Teala, Hazreti Adem'e, Habil'e karşılık ihsan olarak yeni bir oğul verdi. Adem Aleyhisselam'ın bütün çocukları ikiz olarak doğduğu halde Hazreti Şit tek doğdu. Şit Aleyhisselam son peygamber Muhammed Aleyhisselam'ın nurunu alnında taşıyordu. Bu sebeple Adem Aleyhisselam onu pek fazla seviyordu. Bütün evladı üzerine onu reis yaptı. Ayrıca ilahi sırları bildirip bütün ilimleri öğretti ve ona şöyle vasiyet etti. Oğlum alnında parlayan bu nur, son peygamber olan Muhammed Aleyhisselam'ın nurudur. Bu nuru mümin, temiz ve afif hanımlara teslim et ve oğluna da böyle vasiyet et. Hazreti Şit, bu vasiyet üzerine Salih abi kızla evlendi. Sonra evlatlarına da böyle vasiyet ettiler. Onlar da bu vasiyete uyup öylece devam ettiler. Adem aleyhisselamın vefatından sonra, Allahü Teala, Şit aleyhisselama peygamberlik verdi. Şit aleyhisselam zamanında insanlar çoğalıp, her tarafa yayıldılar. Onlara Allahü Teala'nın emirlerini bildirip iman etmeye çağırdı. Şit aleyhisselam ekseriya Şam'da ikamet ederdi. Bin şehir kurup, hudutlarını tespit etti. Şit aleyhisselamın çocukları ve torunları imar ettikleri şehirlerde yaşayıp, Allahü Teala'ya ibadet ve taatle meşgul oldular. Şam'dan Yemen tarafına gidip azgın ve sapık bir halde yaşayan Kabil'in oğullarını Allahü Teala'ya iman ve ibadet etmeye davet etti. Fakat bu kavim Şit Aleyhisselam'ın davetini kabul etmeyip sapıklıklarında ısrar ettiler. Şit Aleyhisselam onlarla savaştı. Yemen'deki bu azgın kavmin bir kısmını kılıçtan geçirdi, bir kısmını da esir aldı. Son peygamber olan Muhammed Aleyhisselam'ın nuru Şit Aleyhisselam'dan onun oğlu Enuşa geçti. Şit Aleyhisselam oğlu Enuşa Muhammed Aleyhisselam'ın nuru ile ilgili vasiyeti yaptı ve Enuşu yeryüzüne halif tayin ederek vefat etti. Şit Aleyhisselam bin sene ömür sürdü. 500 yaşındayken kendisine diyorlar ki: Kaldığın yer rahat değil, sana şöyle daha rahat bir yer hazırlayalım onlara şöyle cevap veriyor, şurada 500 sene ömrüm kalmış, 500 sene için değer mi? Böyle cevap verince bu sefer şöyle diyorlar. Ahir zamanda öyle bir ümmet gelir ki ömürleri 50-60 sene olur, ama bir ev yetmez iki, üç hatta köşkleri sarayları olur. Verdiği cevap çok manidar oluyor mübareğin, ya öyle mi? O zaman desenize onların ömürleri gibi akılları da kıt olur. 12 Aralık 2020 Türkiye Gazetesi Bizim Sayfa Ahmet Demirbaş